Vatan yeminin malları bunlar.
Sen de böyle alırsın domatesin kenarısını. 1500, 1400, 1500. Yani 150 bin tane çim var.
Bayram toplaması da zormuş ya bunun. Normalde konuşmamam lazım o kadar ama ben dayanamıyorum yani.
Yok, kimse dayanamıyor kardeşim. Senin gibi ne kadar böyle konuşacak insanlar var. 30 dekar burası da. Bunu da al abicim. Çiftçilikle uğraşmaktayım. Üretimle devam ediyoruz. Şu an 30 dönüm domatesimiz tarlada kaldı. Şu an alan yok. Çürümek üzere mal. Biz de ne yapabiliriz dedik. Karacabey sayfasından paylaşarak en azından dedik vatandaşların kursağından geçsin. Bugün markette olan 38 liraya olan domates maalesef tarlamızda 1 lira bile yapmıyor. Biz burada çiftçi olarak mağduruz yani. Sadece ben değil, yani genel olarak Türkiye genelinde bu işte bir gariplik var. Yani şu an ben buraya tam 600 bin lira masraf yaptım. Kazandım. Hiçbir kuruş para kazanamadım.
Yani biz burada mağduruz. Ya örneğin mesela bu ihracat kapılarının zamanla açılması gerekiyor. Ben salça fabrikasına gittiğim zaman salça fabrika sahipleri şunu söylüyor. Biz ihracat yapamıyoruz. İhracatın önü açılması gerekiyor. Yani yurt dışına bizim piyasamız kalmadığı için böyle olduğunu düşünüyorum ben bir vatandaş olarak ve çiftçi olarak. Tüccar gelip tarımsal kalkınma kooperatiflerden malı alırsa daha dengeli bir tarım üzerine çalışma yapabiliriz. Yani en azından planlayıcı olabilir. Ne ekecek, kimler ne kadar ekecek, en azından planlı bir şekilde ekim olabilir. Bir tüccar geldiği zaman kooperatiften alsın malını. Gidip de ucuza almasın, sözleşmeli bir şekilde malını alsın. Biz malımızı satıyoruz, tekrar cayıyorlar, tekrar cayıyorlar. Bizim malımızı heba ediyorlar. Neymiş, para yapmıyor diye. Benim tarlamda domatesim kaldı. Benim şimdi 600 milyar masrafım var. Benim mesleğim bu. Gelecek sene ben bu mesleği yapamayacak hale geleceğim. Çünkü ben üretemeyeceğim bir daha bu malımı. Her şey pahalı. Aldığımız ilaçlara zam geliyor, gübreye zam geliyor, mazota zam geliyor ama bizim ektiğimiz, ürettiğimiz mala zam gelmiyor. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. En azından kooperatifler kurulursa bu ülkede, bunda mecburi olarak kooperatiflerden alma garantisi verilirse en azından tüccar gelir sizden alır. Hem kooperatif kazanır hem Karacabey veya Türkiye geneli vatandaşlarımız daha ucuz mal yer. Benim sattığım ürün burada 1 liraysa markette şu an 35 lira, 38 lira. Peki bu aradaki farkı kim yiyor? Tüccar yiyor. Kaybeden kim? Yine köylü. Yazık günah değil mi? Geçen senenin salçası olduğunu söylüyor salça fabrikaları. Bizim malımızı almakta diretiyorlar. O da kendi malını satamıyor yurt dışına. İnsanlar şu tepki gösteriyor. Neden siz kazanamıyorsunuz kardeşim? Üzülüyorlar halimize. Yani bir sürü yorumlar geliyor. Neden siz malınızı satamıyorsunuz? Bedava biz burada toplayalım. Kimisi de 3-5 parasını verelim alalım. Ama ben parasında değilim. İnsanların en azından tarlada kalacağına vatandaşın veya köydeki insanların, Karacabey'deki insanların, şehirde oturanların kursağından geçsin diye ücretsiz bir şekilde domates tarlamı 30 dönüm yeri ben açtım. Millete geliyor, ücretsiz bir şekilde topluyor. En azından hayır duasını alıyorum onların. Karacabey'in halkından gelenler oluyor. Onlar da toplayıp evde salçasını, yemeklerini çıkartmış oluyor.
%100 helal ediyorsun zaten.
Helal hoş olsun. Ne demek ya Allah. Annemizin, babamızın, ölmüşlerimizin ruhuna gitsin.
Buraya Aleksan kardeşimiz 30 dekar bir domates ekti. Bütün yazdan beri çabalaması, uğraşması heba oldu. Bugün bunun maliyeti, yani çimi 5.000 lira dönümüne, icarı 4.000 lira dönümüne. Gübreyi zaten aldı başını gidiyor. Ne olduğu belli değil gübrenin. Yani bu kardeşimiz 500-600 bin lira şurada masrafı var. Ben de köylüyüm. Ben de çiftçilik yapıyorum. Ama bu yıl kadar berbat bir yıl Bu seneki gibi berbat bir yıl hiç görülmedi.
Şimdi çiftçiler ağlıyor. Bu domatesi olarak ağlıyorlar. Biz de buranın yabancısıyız. Dünürümüz buradan olduğu için bize haber yolladılar. Bu olaylar çok kötü olduğu için buradan millet artık serbest bıraktı bu domates olaylarını.